Merhabalar sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün sizler için Kars, Erzurum yöremize özgü olan köfteli ayran aşı çorbası hazırlayacağım. Malzemelerin tamamı videomuzun açıklama kısmında yer almaktadır. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Şimdi çorbamız için önce köftemizi yapalım. Öncelikle şöyle 150 gram kadar kıymamız var. Kıymadan küçük küçük köfteler yapacağız. Kıyma kendisini tutsun diye bir tatlı kaşığı kadar un ilave ediyoruz. Çay kaşığının ucuyla tuz ve çok az karabiber. Güzelce yoğurup küçük küçük köfteler yapacağız. Köftelerimiz hazır. Şimdi çorbamızın yapılışına geçelim. Öncelikle tenceremize akşamdan ıslattığım aşurelik buğdayları alıyoruz ve üzerine sıcak su ilavesinde bulunuyoruz. Ocağımızın diğer tarafında tavamıza bir tatlı kaşığı kadar sade yağ alıyoruz. Köftelerimizi çok hafif soteleyeceğiz. Böylece daha lezzetli oluyor köfteler. Çok hafif sotelediğimiz köftelerimizi şimdi çorbamıza ilave ediyoruz. Önce köftelerimizi ilave ediyoruz. Üzerine önceden yıkayıp hazırladığım yarım demet kadar dereotu ilavesi ediyoruz. Ayrıca benim kıştan salamura yaptığım aşotum var. Onu da çorbamıza ekleyerek birlikte pişiriyoruz. Çorbamız pişerken biz çorbamızın meyanesini hazırlayacağız. Çorbamızın meyanesi için 2 büyük çorba kasesi yoğurt, 2 yemek kaşığı un, 1 yumurta kullanacağım. Ben market yoğurdu kullanmıyorum. Kendi yoğurdumu kendim yapıyorum. İyice karıştırdıktan sonra çorbamızı ilave edeceğiz. Çorbamızın meyanesini hazırladım. Tenceremizin ağzı hafif aralıklı kaynıyor. Şimdi bir tavaya 1 yemek kaşığı sade yağ alıyoruz. Çorbamızın sosunu hazırlayacağız. Bir orta boy soğan ufak ufak doğradım. Tavamıza ekliyoruz. Soğanımızın diriliği kayboluncaya kadar yakmadan soteleyeceğiz.
Soğanlarımızı 3-4 dakika boyunca sürekli karıştırarak yakmadan soteledim. Hazır olan soğanlarımızın üzerine bir tatlı kaşığı kurutulmuş reyhan ilave ediyoruz. Bunu da ekledikten sonra tavamızı bir kenara alıp çorbamızın meyhanesini katacağım. Hazırladığımız meyhanemizin içerisine çorbamızın suyundan şöyle 1-2 kepçe kadar katıyoruz. Böylece yoğurdumuzun kesilmesini önlemiş oluyoruz. Şimdi karışımımızı çorbamıza ilave ediyoruz. Her taraftan hazırlamış olduğumuz soğanlı reyhanlı karışımımızı çorbamıza ilave ediyoruz. Ve çorbamız kaynayıncaya kadar bir kepçeyle karıştırmaya devam ediyoruz. Kaynadıktan sonra çorbamız hazır. Eğer yemeden önce çorbanız katılaşmış olursa üzerine sıcak su ilavesinde bulunabilirsiniz. Çorbamız hazır. Oldukça bol taneli, köfteli ve çok lezzetli bir çorba oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun.